Merhaba hanımlar. Bu akşamki yemeğimi hazırlayacağım. Yarım kilogram kuzu kıyma, yüz elli gram kadar kuyruk yağı ve damak zevkinize göre toz biber atıyorum ben. iki çay kaşığı kadar attım ben. Ve bir miktar da tuzumu atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz attım. Şimdi yoğuruyorum. Yoğur Şimdi birkaç tane çöp şişe takıp size göstereceğim. Kalanını da tepsiye yayacağım. Öncelikle elimizi ıslatıyoruz. Bir miktar etimizden alıyoruz. Ve biraz daha ıslatabiliriz. Bir de yapışmasın diye. Evet. Uçlarını da düzelttikten sonra evet, işlem tamamdır. Şimdi bir tane daha gösteriyorum. Elimi ıslatıyorum. Bak. Dilerseniz hepsini böyle şişe vurabilirsiniz ya da yine elimi bir miktar ıslatıyorum ve kıymamı tepsiye yayıyorum. Dışarıda kebap yemediğimiz bu günlerde evinizde siz de bu şekilde yapıp fırına atabilirsiniz.
Evet, bu şekilde yaydım. Şişe takmak istemeyen bu şekilde yayabilir. Şimdi yanına, yanına bir adet patlıcanımı diziyorum. Közlenmesi için dürüm yaparken içine koyup yiyeceğiz. Evet. Şöyle üzerlerini de böleyim. Daha çabuk pişsinler. Ve şuraya da sarımsaklarımı bırakıyorum. İnanın evde normalde sarımsak tüketmeyiz ama bu şekilde bayağı bir sarımsak tüketiliyor. Sarımsakları dürümün arasına koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. İki tane de küçük soğan bırakıyorum. Ve daha önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırına veriyorum. Biber de bırakacağım. Yalnız biberi sona doğru bırakacağım. Biberlerim ince ve taze olduğu için erkenden bırakırsam yanar. Evet, şimdi fırına veriyorum. Evet, yemeğim yarım saat içinde pişti. Fırından çıktı. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.